Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ETS 2'de kırkayak modunu göstereceğim. Çekici galerilerine giriyorsunuz. Scan şeyine tıklıyorsunuz. Burada bunun üstüne tıklıyoruz. Seçilen galeriye git diyoruz. Evet diyoruz. Ve burada seçelim şuraya bir şey. R olan sadece scan R tarzı olanlarda oluyor. Bunda olmuyor. Bunda diyelim. Aracı yapılandır diyelim. Burada en sondakini seçelim. Burada bunu seçelim. Böyle. Bunu seçelim. Bunu seçelim. Böyle. Bunlar var arkadaşlar böyle. Bunları yapacağım. Full olsun. Folyo koyalım. Bayrak koyalım. Bunu koyalım böyle. Perde bir olsun. Termos koyalım. Sigara koyduk. Telefon koyalım. Silot koyayım. Burada bu var. Burada çimento koyalım. Şuraya ranger. Bunları doldurayım. Buralara korna koyayım. Havalı korna. Şuraya bir yere bir tane daha korna koyuluyordu. Ben nereden koyuyordum onu ya? Paspas koyalım. Tabi bunları doldurmayacağım, uzun sürer. Şuraya bir tane zincir. Şurada. Burada bunlar. Ben bunları seviyorum. Şu anda tekerlekleri değişik ama oyuna girip yeniden çıktığımı düzeliyor onlar. Ben çıkıp yeniden gireceğim. Hemen hızlıca yapalım. Şu arkasının arkadaşlar şuraya standart veya Hamburg. Yani ben bunu seviyorum böyle. İçeride başka yapmadığımız yer şey var mı? Var. Hava tabancası. Buraya mavi döşeme değil, kırmızı döşeme olsun. Şuraya slotlar. Türk bayrağı olacak tabii ki de yani. Ama sizin keyfinize göre Skyne de var böyle.
Biz pompa koyduk mu? Ha, koymuşuz. Evet, satın alalım. Satın al diyelim. Evet. Bir yere koyalım bunu. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkıp yeniden gireceğim. Evet. Bekleyelim. Olsun bir. İnşallah düzelecek şimdi. Düzelmezse bir daha çıkıp yeniden gireceğiz. Çünkü öyle yazıyordu. Evet, düzelmiş arkadaşlar tekerlekleri. Bakalım böyle. Bakın tam kırk ayak sesmesi. Şöyle bir şurada bir gideyim. Hop. Ha, bunda şey olmuyor. Böyle arkadaşlar, böyle bir şey. Ben en çok sesini beğendim bunun. Sesi güzel. Şurada CD'leri var. Şunlar ne CD'si acaba? Marlboro sigarası var. Çakmağı da yanında. Şurada mavi küllük var. Termos var. Hava tabancası var. Kırmızı döşeme işte buralar falan. Burada kendi navigasyonu da var. Hatta böyle yapalım.